Stok Shopping'den yine ben geldim. Ne bal ne laptop. Değişik ve güzel bir markayla geldim. Aile için geldim, gelecek için geldim, umut için geldim. Ve malımızı yine tanıtıyorum. Aha bir top.
Uy.
Bu topun, bu toptan Messi'nin çantası, ilkokula giderken Messi'nin çantasında bir ekmek, bir kalem, bir de bu plastik top vardı. İnanmazsınız. Vallahi de billahi de bu vardı. Ercan Taner öyle değildi. Ben bana onun yalancısıyım. <laughs> Ben buraya kadar ürünümü tanıttım. Alması sizden. Yok benim oğlum Ronaldinho olmadı. Yok benim oğlum Cristiano Ronaldo olmadı. Benim oğlum bir kayıt, bir kuyt, bir stok olmadı demeyin arkadaşlar. Alın bu topu. Ne işiniz var çocuğu okutuyorsunuz siz? Matematikmiş, ne şeymiş. Gördünüz mü Messi'yi? Almış topu adam. Yürümüş. Adam yürümemiş, koşmuş, dekor atmış. Daha ne yapsın? Daha ne yapalım arkadaşlar? Kop. Adam bile, adam bile coştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Sayamıyorum.
Otuz.
Sayamıyorum. Sadece tanesi bir milyon. Messi'nin zamanında bunlar yokmuş. Ben buraya kadar getirdim. Şu alttaki numaranı takip edin. Alttaki numaranı takip edin. Sanırım rejiden arkadaşlar koymuşlardır. Koymasa ben onlara vuracağım. <laughs> Arkadaşlar yeşil mi? Yok benim oğlum çarşambalı. Derseniz mor. Yok benim oğlum Bursalı.
Ne alaka? Ne?
Yeşil. Yok benim oğlum Çanakkale'li. Kırmızı. Bize her ilden her renkten var. Bitmez arkadaşlar. Bitmez. Delikanlı topun ne lollipop ne topu top. Karşınızda plastik top. <laughs> Daha ne yapayım arkadaşlar? Ürünse ürün, topsa top. Patlar patlamaz demiyorum. Bizde yine yalan yok. Vallahi da yok, billahi de yok. Bir kere girsin patlar. Çünkü bir milyon. Bir milyon versen ne olacak, vermesen ne olacak? Gördüğünüz gibi şu gördüğünüz halka, yeminle şart konuşayım, şu gördüğünüz halka hem arkadaşınız denize gir bu. <laughs> Neden benim oğlum bir kezban olmasın? Neden bir Hasan Tokmak olmasın? <laughs>
Sen benim babaanneme niye katıyorsun? <laughs>
Neden bir Sov olmasın? Neden bir Muhammed Top olmasın? <laughs> Ali Top olmasın? Önce de Ali Top oynuyordu. <laughs> Ali şimdi gitti kahvede kumar oynuyor. Alın topu.
Top oynayın.
Gidelim yine yirmi seneki öncelere. Ali Fişler'deki gibi top oynasın. Hemen bal toplasın. <laughs>
Ayşe ip atlasın. <laughs>
Ali ata baksın.
Eşiden karıyı kıza bak.
Hemen vala baksın. <laughs> Daha ne yapalım arkadaşlar? Hem güldürüyoruz hem satıyoruz. Şaka makara dal şey, şey olmasın. Dal yaprak olmasın. Alın bu topu. Benim oğlum bir stok olsun derseniz alın. Ben kendi oğlumu aldım. Aldım, yeminle şerefsizle bu topla oynamıyor. Baba değil. Baba değil. Bu, bu top ne olacak diye. Aldım bir futbol topu, adam gibi oynuyor. O da yüz lira. Daha ne vereyim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinizi sayıyorum. Şu numarayı takip edin. <laughs> beş dakikanın içinde bu numaraları ararsanız bu halk yirmi beş tane top. Bak top. Muhammed Top demiyorum. <laughs> Muhammed Top demiyorum. yirmi beş tane top sadece yirmi lira. Daha da yok. Daha ne yapayım arkadaşlar? Daha ne yapayım?
İsyan!
Uaa!
<laughs>